Merhaba, GameEcho'ya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yılların eskitemediği, alıp götüremediği, yıllar geçtikçe tadının daha güzel olduğu 5 oyuna bakacağız. 1000 abone hedefimize destek olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım.
<laughs> In times past, no amount of coin would convince a witcher to take this contract.
Times have changed.
Şaka maka Witcher 3 2015 senesinde çıkmış. Gerçekten inanması çok zor geliyor. Bunu sadece grafik açısından söylemiyorum bakın. Görevler, hatta yan görevler konusunda en iyi oyunlardan bir tanesi Witcher serisi. Witcher'ın ilk oyunu bence muazzam bir oyundu yine. RPG öğeleri birazcık daha ağırdı. O eski old school RPG kafası kesinlikle ilk Witcher'da vardı. Ve oynanışı birazcık daha değişikti. Sonrasından yapısını birazcık daha değiştirdiler. Birazcık daha aksiyon tarafına odaklandılar ama hikaye ve altyapı olarak muhteşem işler çıkardılar. Ben Witcher serisinin muazzam hayranıyım. Gerek kitapları olsun, gerek oyunları olsun. Abi bitiyorum ben bu oyuna. Eminim ki bütün Türkiye'de benimle aynı fikirde. Bu oyun canımız ciğerimiz ya. Yeniden mi başlasam acaba? Bilim kurgu oyunlarının dibi neresi derseniz benim için Mass Effect'tir abi. 2007'de Mass Effect'in ilk oyunu bizlerle buluştu. Ondan sonra 2010 ve 2012'de de hikayenin devamını ve sonunu gördük. 2021 senesinde ise de Mass Effect Legendary Edition çıktı. Serinin ilk 3 oyununu remastered yaptılar ve güzel oldu. Peki Mass Effect bize ne sunuyordu? Çok iyi bir oynanışı yoktu. Çok iyi grafikleri yoktu. Ama çok güzel bir hikayesi vardı. Özellikle ilk oyun daha çok RPG tabanlı bir savaş sistemiyle karşımıza çıkıyordu. Ama diyalog konusunda ilk 3 oyunda gayet başarılıydı. Yine seçimleri biz yapıyorduk. Hikayeyi aşağı yukarı biz belirliyorduk. Son olarak da Garrus candır, Miranda aşktır diyorum ve sıradaki oyunumuza geçiyorum. Sıradaki oyunumuz yine BioWare'den geliyor. 2009'da çıktı Dragon Age Origins. Ne güzel yıllardı. BioWare, BioWare'di. Oyunlar tam bizim istediğimiz gibi geliyordu. Dragon Age Origins hala günümüzde harika bir oyun. Origins'in en büyük iki tane özelliği var. Birincisi gerçekten Dark Fantasy tarafında geçmesi. İkincisi oyuncuya istediğini vermesi. Benim gibi old school RPG seviyorsanız işte sizin oyununuz eğer oynamadıysanız. Aşk var, tutku var, savaş var, kan var, hainlik var, başarı var, seçimler var. Oyuncu neredeyse baştan sona hikayeyi kendisine göre değiştirebiliyor. Tabii bir Baldur's Gate kadar derin bir şey beklemeyin ama onu da aratmayacak seviyede, merak etmeyin. Origins sonrasında Dragon Age serisi bence tepetaklak aşağıya doğru gitti. Ama bence ilk oyunu oynayın bitirin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yaşlanmamış bir oyun var karşımızda.
Dishonored'ın manyağı olan bir arkadaşım var. Gerçekten onu çağırayım abi, saatlerce anlatsın burada. 2012'de bizlerle buluştu ilk oyun ve ben ilk oynadığımda gerçekten bir sürü noktayı, hatta asıl noktayı kaçırmışım. Mekanikler ve seçimler. Spoiler vermeden şunu söyleyeyim. Görevlerin birden fazla yaklaşımı var ve oyuncunun seçtiği yola göre oyunun yapısı değişiklik kazanıyor. Yani siz nasıl giderseniz oyunun da tepkisi size o şekilde oluyor. Farklı yaklaşımlar derken Ubisoft türü değil ha. Bu oynanışı da, senaryoyu da, kombatı da, görevleri de her şeyi etkiliyor. Oyunda her şey dikkatlice hazırlanmış. Ya bu oyuncu bunu da yapar diye bayağı bir düşünülmüş. Bence türünün efsanelerinden bir tanesi. Resident Evil 2 1998'de bizlerle buluştu. İlk oynadığımda 8 yaşındaydım. Ve samimice söylüyorum, çok korkarak oynuyordum. O kamera açısı, o kamera açısının aslında yarattığı ekstrada bir korku vardı. Önünü göremiyorsun, tepeni göremiyorsun. Sana ne gösterirse o. Aynı zamanda bir Resident Evil klasiği mermi sıkıntısı var. Ben o güne kadar böyle mermi sıkıntısı çektiğimiz, zombileri vurup da öldüremediğimiz, işte ne bileyim vurdun mesela indirdiğini sanıyorsun, 2 dakika sonra tekrar kalkıyorlar. Böyle bir oyunda oynamamışım. Bir sürü bilmecesi var, bulmacası var, öyle İngilizce falan nerede bilelim o zamanlar. Bir şekilde çat çut çözmeye çalışıyoruz. O günler için hem ödümü patlatıyordu hem de çözmek için de deli gibi uğraşıyordum. Tabii o zamanlar internet falan ne gezer? Ya tam çözüm bulacaktım, bir dergi yazacaktın. Ya da bir abim, bir arkadaşım bilecekti ki takıldığın yerde soracaktın, o söyleyecekti. Ama tabii 1998'e kadar gitmeye gerek yok. Geçtiğimiz senelerde Resident Evil 2 remake olarak tekrar karşımıza çıktı. Grafikler çok güzel, kamera açısı farklı ve göreceli bozulmamış bir hikaye anlatımı var. Tabii yine aynı şekilde ölmeyen zombiler, mermi sıkıntısı, bizi kovalayan amansız düşmanlar gibi gibi bütün sıkıntıları da yenilemiş durumdalar. Yani çok bir şey kaybetmiyorsunuz. Ancak tabii benim o zamanlar hissettiğim o duyguları ben yine hissedemedim. Günümüzde çoğu oyunda bunu hissedemiyorum artık. Onun için benim kalbim hala 1998 yılında çıkan ve benim ilk Resident Evil deneyimim olan Resident Evil 2'de. Aslında baktığımızda liste dolu dolu oldu. Birazcık daha doldurabilirdik ama farklı taraflara gitmek istedim açıkçası. Muhakkak sizin de vardır. Yıllar yıllar geçse de sizin için eskimeyen, güzel gözüken ve adeta yıllanan oyunlarınız. Yorumlarda buluşalım sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.